Arkadaşlar merhaba, bugün sizlerle birlikte mezarlık ile kaldığımız yerden devam edeceğiz. Tekrardan mezarlığa döndüm. Böyle bir versiyon yaptım. Varil çıkalıp bombacı ekledim. Maçlara geçelim. Evet, şu anda ilk rakibimizi buldu. Ya sanırım bait bir deste kullanıyor. Log bait oynama ihtimali var. İsmine de zaten bait yazmış kalp koyup. Log bait oynamıyor ama. Ana kuleyi şöyle aktive edelim. Güzel bir başlangıç oldu. Bombacı sayesinde evrimli versiyonu tabi. Kazanamayacağım maçları kazanmaya başladım. Benim için kötü olan eşleşmeleri diyelim. Ama kazanacağım maçları da bazen kaybedebiliyorum. Bombacı sağ olsun. Yavru ejderi şöyle atalım. Fişekçi fazla vurmasın kuleye. Topçu kullanması benim için kötü oldu. Tanklarım fazla yaşamıyor. Neyse, çarpı iki benim vaktim olacak. Mezar taşı atalım şöyle. Buz büyüsü şart oldu bence buraya. Kuleye hasar yemeyelim. Çarpı biri güzel kapatalım. Çarpı ikide zaten maçı alırız diye tahmin ediyorum. Bombacıyı da böyle sürekli kullanamam. Çünkü çok rahat ana kule açılabiliyor. Şuradan bir bombacı atalım bakalım vuracak mı kuleye. Çok güzel kuleye vuruyoruz. Bir kere daha. Süper. Şu fişekçiyi şöyle köprüde keselim. Tamam, arkasında destekleyemedi. Şimdi yavru ejderi atıyorum. Eğer bir şey atmazsa erken bir mezarlık deneyebilirim. Çok erken olmadı ama olsun, atalım biz yine mezarlığı. Zaten topçu kullandığı için benim için bayağı iyi oluyor yani. Şöyle buz büyüsüyle arkadan çıkıyorum. Depremi falan olduğu için de buz büyüsünü elleyemiyor. Evet, evrimli fişekçiyi takip etmemiştim dönüp dönmediğini. Kötü yakalandık. Olur öyle. Şöyle şövalye ile arkadan çıkalım. Evet, rakibin de evrimli şövalyesi dönmüş ama yavru ejderi şöyle attım. Arkasına fişekçi göndermesin diye. Başka bir şey atmayacağım. Biz en iyisi mezarlık basalım. Bir de şuradan bombacı kuleye vurursa çok güzel olur. Süper bir kart ya bu. Bombacıyı bu arada söyledim mi bilmiyorum ama elit seviye yapmayı planlıyorum. Efsane bir kasırga. Kuleye vuruyoruz hala. Mezarlık bile basmadım şu an. Şöyle bir kartları spamlayalım yine. Gerçi zehire maç bitiyormuş. Evet, rakip de zaten maçı saldı. Ben buraları fazla bekletmek istemiyorum. Vakit kaybı olmasın. Hemen diğer maça geçelim. Evet, şu anda ikinci rakibimizi buldu. Tam olarak yine ismini okuyamadım. Yani ismi garip olan oyuncular gelip duruyor. Bakalım, bol şans diyelim. Bombacı atıyorum, evrim döndürelim. Yani her türlü fırsatta değerlendirmek gerekiyor evrimli bombacıyı.
Şöyle bir kasırga yeterli olur. Buz büyüsü atarsam büyük ihtimalle çok az canı kalacaktı. İhtiyaç duymadım. Mezar taşı atmıyorum. Mega şövalye oynama ihtimali var. Bait Mega şövalye destleri var. Buz büyüsü daha garanti geldi. Burada mecburen mezar taşı atıyorum. Yavru ejder atıp hasar yiyip e, kontra atağa çıkabilirdim ama bence fazla da gerek yoktu. Fişekçiye zehir atmayacağım. Ana kule açmak istiyorum. Tabii iskeletler bozdu birazcık beni. Ben yine de ana kuleyi açacağım. Sol tarafta zaten evrimli bombacı halleder. Fazla da vurmasın o muhafızlar, gerek yok o kadar. Ya fena değil. Kartlarım atağa çıkamıyor. O kötü oldu. Şimdi rakibin evrimli muhafızları da döndü. Birazcık daha dikkatli olmam gerekiyor. Okları olduğunu bilmiyordum. Bilseydim evrimli bombacıya güvenmezdim ana kule açmak için. Tam balıkçı her zaman olduğu gibi hiçbir şey yapamadı orada. Güzel ilerliyoruz. Çarpı ikide eşleşme birazcık daha bana dönecek gibi. Yavru ejderi atalım. Videoda olduğum için beklemek istemiyorum. Videoda olmasaydım beklerdim kesinlikle. Yalnız bu nasıl bir atak yapma tarzı? İksirini kökledi resmen. E son iksirleriyle falan oynuyor. Ben burada mezarlığı basacağım. Ya tankıma bir şey atacak ya da mezarlığı savunmak için kullanacaktı. Tankıma attı. Ve şu an mezarlık çok rahat kulesine vuruyor. Orada fişekçiye üç iksir harcamak zorunda değildim. Kasırga atmak falan ama fişekçi beni orada bayağı rahatsız edecekti. O kadar da rahatsız etsin istemedim. O yüzden attım. Hani çok da gerek yoktu bence. Tam şöyle zehri gönderelim. Fazla zorlamasın orada o şansını. Fişekçi elinde yok. Şövalyeyi normal attım. Arkaya domuzcuk gelebilir. Evrimli bombacı hazır. Oklarını sanırım daha yeni çıkarmıştı. Yok. Evet, buz büyüsü çok gerekli değilmiş. Onu fark ettim. Neyse, maçı zaten önde götürüyoruz. Agresif bir mezarlık denemeyeceğim. Zaten büyü fırsatı verip duruyor bana. Hayır, neden atak yapayım ki? Çöpte şöyle keselim. Mezar taşını çıkardım. Bombacı ile şöyle koruyalım mezar taşını. Domuzcuk basar yoksa. Evet, artık mezarlık basıp bence bitirme vakti geldi. Pes etmiyor ama. Arkaya fişekçi geleceği o kadar barizdi ki. Kasırga ile bir tahmin yapmayı denedim. Neyse, şöyle zehri atalım. Maçımızı bitirelim. İkinci maçta kazandık. Hemen üçüncü maçımıza geçelim. Evet, şu anda üçüncü rakibimizi buldu. Brian isimli oyuncu var. Umarım doğru okuyabilmişimdir ismini. Bol şans diyelim hemen. Bakalım ne oynuyormuş bu rakip. Şöyle buz büyüsü atarak açılış yapıyorum. Bombacıyı bırakabilirim bence. Hem evrimle döndürmüş oluyorum dediğim gibi.
Hamle yapmıyor ama. <laughs> Enteresan kısmı o. Şöyle bir kasırgayla çeksem sonra mezarlık bassam nasıl olur? Sol tarafta yetenek basar mı? Basmazsa ellemeyeceğim. Evet, son anda yetiştirdiği yeteneği ama benim de şövalyem var. Kasırga atmak yerine zehir atmak daha mı mantıklı olurdu bilmiyorum ama kasırgayla çekip kuleye vurmayı denedim. Pek de başarılı olamadık. Sanırım madenci destesi kullanıyor. Şövalye yarasa, küçük prens veya mega şövalye de oynuyor olabilir, tam çözemedim. Birazcık daha bekleyelim. Erken, bu arada destesini çözmeden erkenden mezarlık basmak pek de doğru bir hamle değil. Yani yaptığıma bakmayın bunu. Hani fazla iksir beklediği için ben bir an gaza geldim. Şöyle efsane bir de kasırga yarasalar da öldü orada. Güzel, rakip en sonunda dayanıp oklar attı oraya. Elinde şu an okları yok. Yarasası yok. Mezarlığı nasıl tutacak? Merak konusu. Bastım mezarlığı. Evet, Küçük Prens tabii ki kurtarıyor mezarlığı ama gene de her şeye rağmen çok sağlam vuruyor mezarlık. Güzel güzel. Şöyle buz büyüsünü gönderelim. Alev topu yoktu galiba. Bomba çatmaya gerek var mı? Evet, sanırım var. Hem evrim de döndürüyorum, o yüzden iyi bir şey benim için. Bu alanı çok köşten gönderdi. Şöyle güzel bir kasırga atacağım. Yavru ejder niye yarasaya döndün? Yavru ejder sattı maçı. Çok ciddiyim, yavru ejder sattı. Hadi bombacı vur. Buradan kaybedersem üzülürüm. Düz mezarlık atacağım. Hadi mezarlık vur birkaç tane. Bir de kasırga attım hemen. Ya işte kaybettiğimiz maça bak. Yavru ejder sattı bak, bir de emoji atıyor üstüne ya. Neyse, kaybedeceğimiz maçlarda illaki olacak. Hemen son maçımıza geçelim. Evet, yavru ejderi satmasından sonra videomuzun son maçına geçtik. Poco isimli oyuncu var. Pogo. Umarım doğru okumuşumdur ya. Deris niye emoji atarak başladın onu çözemedim. Erken mezarlığı hemen gönderdim tanklarımız yaşasın diye.
Oraya bir kasırga gider gibi. Evet evet efsane kasırga. Hadi yavru ejder, kuleye vurursun. Evet, çok sağlam kuleye kilitlendik hemen. Ama elimizde kasırga yok. O fişekçinin önüne binici basma ihtimali çok yüksek diyecektim. Biniciden hasar yiyeceğiz, yapacak bir şey yok. Buz büyüsü attıktan sonra mezar taşı yetişmeyecekti büyük ihtimalle, hiç denemedim bile. Mezar taşı yetişmeyeceği için eğer atsaydım binici de vurmayacaktı. Boş boşuna üç iksir harcayacaktık. Bekle bekle. <laughs> Emoji atıyorum ama. Şöyle şövalyeyle çıkalım. Ya bu adam acaba Türk mü? Bak benim emojimi falan atıyor ama büyük ihtimalle Türk değildir veya tanımıyordur beni. Beni niye tanısın zaten, o kadar ünlü değilim. O ayrı bir konu. Şöyle zehiri gönderelim. Güzel pozisyon verdi. Mezarlık basmayacağım elimde zehir yokken. Ve kasırgamı çıkarmayacağım. Ha, yenebileceğim bir eşleşmeyi kaybetmek gerçekten kötü olur. Şöyle bir kasırga ile ana kuleyi açalım. Bir de buz büyüsü atalım. Elimde evrimli şövalye varken de mezarlık basmak isterim. Hazır bir de evrimli bombacı var. Güzel çalıştırabilirsem maçı koparabilirim buradan. O yüzden çok sağlam bir hata geliyorum. Evet, burada mezarlık basmayacağım. Evrimli bombacıyı çalıştıracağım. Evet, o da zaten mezarlık bekliyordu. Beklediğini alamadı. Binici bir an dönmeyecek sandım, korktum da döndü iyi ki mezar taşına. Şövalye çok güzel tanklıyor. Biz de bir yandan desteği döndürelim. Rakip binici döndürüyor çünkü. Mezarlığı yapıştırdım. Yavru ejder ölecek ama şövalye tanklayacak. Bir de şöyle zehir atalım. Mezarlık her türlü vurur gibi geliyor. Topçu yavaş olduğu için iskeletler bir tane kalsa bile çok sağlam hasar veriyor. Buz büyüsü yanlış oldu da mezar taşı ile toparladım. Evet evet. Emoji atmaya devam et sen. Mezarlığı yapıştırdım. Erken mezarlık basabilirdim aslında da. Şöyle riskli bir şey denedim. İskeletlerin çıkması şansa bağlı olduğu için çok riskliydi ama riskimiz tuttu. Emoji atalım şimdi. Bu videomuz buraya kadar olsun. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere. Hoşça kalın.